Günaydın.
Günaydın.
Evet arkadaşlar bugün,
Merhaba, merhaba.
bugün hep birlikte pazar gününe uyandık.
Merhaba, merhaba. Benim benim ülkemin tatlı insanları merhaba.
Şimdi Baba sen orada et yaparken sen çeksin ha.
Öyle değil mi? Ya merhaba, merhaba.
Yemin ederim seneler sonra ilk defa taze ekmek yiyeceğim. Abart.
Arabi.
Pirince iki su bardağı pirince üç su bardağı üç su koy, üç bardak su.
Evet. Üç bardak suya gerek yok.
Kaç? İki. Bire düşürdü.
Söyle.
Afiyet olsun.
Volkan bir şeyler söyle.
İftar da yiyemiyor.
Gelin evi. Önce misafirlere bir yer verseydin abla.
Misafirliği
Bir şey olmaz o da misafir.
Emirhan o zaman yemiyor.
Tamam herkese yetsin ondan sonra. Emirhan yiyip gelecek bence. Öyle sezdim.
Evet, sen herkese bir koy da ondan sonra bakarız.
Allah bir, kendim var ya şey hissettim. Hindistan'da böyle yapıyorlar ya tencereden veriyorlar.
El, elin yanacak bak şimdi.
Ne diyorsun Ahmet Bilcan? Anneanne! Hadi ışığı açık bıraktın.
Telefonum vardı cebimde.
İçeride içeride. İyi ki doğdun Nermin. İyi ki doğdun Nermin. İyi ki doğdun.
Yarın benim doğum günüm.
İyi ki doğdun Hadi.
Nermin.
Ulan!
Ama aklıma geldi.
Ama aklıma geldi.
Dedim.
Yalan.
Ana yüzünü gören cennet.
İşte. Anca toplandı.
İyiyim sen
İyiyim ben de.
Neyse hadi ver.
Hepinize sağ olun.
Anne.
Hepinize sağ olun.
Nasıl pasta?
Çok güzel.
Bekle. Ben Gelinle ben ben.
Hadi.
Rahat ol. Hadi çek.
Ulan niye ayırdın
Çocuğumu niye o? Sarı kedi, kara kedi mi diyeceğim?
Hep beraber takılacağız.
E şöyle
Ulan sen öne geçmen lazım o zaman. Görünmez yok tamam al.
Çocuğu arkasına al.
Ulan ben sinemacıyım.
Ver, ver işte ver. Ver ver.
Hadi.
Her şöyle şey.
Yapma ben zaten buraya baksana. Elledim elledim ben buraya.
Ver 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 hadi.
Hadi.
Gel anneanne.
Hadi oğlum.
Bir dakika ya Allah Allah.
Anca ayarlıyor.
İşte. Sen bir tanıdık var boş ver.
Ne oldu?
Geçeceksin.
He?
Ne yapıyorsun lan?
Eylül.
Çök hemen şuraya çök çök çök.
Çabuk önüme. Almaz oraya önüme.
Bizim
Eren, Eren yok.
Çantayı koy anneciğim.
Olmayacak bu iş ya.
Çabuk çabuk.
Oğlum video çek, videodan SS alırsın.
Yapamayacağız yapamayacağız.
Video çekiyorum zaten.
Ne var ya? Hadi.
Dayım buraya yapar değil mi?
Hadi. Şöyle.